Agua. Hadi Samuel, iç şunu.
Hayır, ben iyiyim. İyiden bile öteyim aslında.
<laughs> Al, susuz kaldın. Hadi iç.
Sağ ol.
Samuel Drake'in bir sonraki adımı ne?
Bir sonraki adımım ne mi? Önce banyo yapacağım. Sonra gerçek bir yatakta uyuyacağım. Belki de yanımda yatacak güzel sıcak bir vücut bulurum. Kardeşimin izini sürerim. Bunlar iyi bir başlangıç olur.
Evet, iyi olur. Peki, sence Avery'nin hazinesini ele geçirmen ne kadar sürer?
Bilmiyorum yani. Amerika'ya dönüp araştırmaya devam edeceğim.
Ne kadar?
Başlayana kadar bir şey söylemem zor.
Yerini bildiğini söylemiştin.
Evet, biliyorum. Evet ama... Bak, Avery öyle üzerinde kocaman bir çarpı olan bir harita falan bırakmamış, tamam mı? Ama elimde bazı sağlam izler var.
Yetengasaki.
Abla, tamam. Dur, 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 dur bir dakika. Hey, sakin ol. Hey.
Seni severim Samuel. Daha da önemlisi, sana inandım. Burada olmanın nedeni de bu.
Ben hazineyi bulabilirim. Sadece biraz zaman lazım.
Dame un cuchillo. Tamam. Sorun şu ki, şu anda kafam bir yığın şüpheyle dolu.
Hector, dinle beni. Hazineyi kesinlikle bulacağım. Yemin ederim.
Ne kadar sürer?
6 ay.
<laughs> İnsanlar çok tembel. Hep ihtiyaçları olan süreden daha fazlasını isterler. 3 ay.
3 ay da mümkün de.
3 ay. Hazinenin yarısı. Becerebilir misin? Söyle.
3 ay. Hazinenin yarısı.
Şimdi, eğer kaçarsan ya da hazineyi saklamaya kalkarsan ya da yetkililere gitmek gibi bir aptallık yapmaya kalkışırsan haberim olur. Ve hiç ummadığım bir anda orada olurum. Ve o noktada ölüm erişemeyeceğim bir merhamet olur. Al. Hadi. Kalk. En yakın kasaba. 10 kilometre uzakta, şu yönde güneşin doğuşuna doğru. <laughs> Dışarıda güneşin doğuşunu görmeyeli epey zaman oldu. Vamos.
Peki ya bulduğumda?
Nasıl olacak?
Merak etme. Zamanı geldiğinde payımı almaya gelirim. Buena suerte Samuel.
Yani Alcazar gitmeme izin verdi. Ve işte buradayım.
Bu hiç iyi olmamış.
Niye? Gider kaldığımız yerden devam ederiz ve
Kaldığımız yerden mi? Sam, kaldığımız yer falan yok. Rafe ve ben kaçtıktan sonra Rafe, Aziz Dismas Katedrali'nin çevresindeki tüm arazileri satın aldı. Haftalarca didik didik aradık. Avery'nin hazinesi orada değil. Gerçi bu Rafe'i durdurmadı. Salak herif. Yıllardır kızıyor ama hala bir çömlek bile bulamadı.
buna hiç şaşırmadım.
Nasıl şaşırmadı?
Yani ben de kendimce bazı araştırmalar yaptım. Ve eminim Rafe'in elinde bu yoktur. İnsan internette harbiden de ilginç şeyler bulabiliyor.
İyi de Aziz Dismas'ın haçı bu.
Emin misin? Çünkü bizim bulduğumuz hasarlı ve boştu hatırlarsın.
Ha siktir, bu hala sağlam. Avery birden fazla haç yapmış.
Evet. Yani demek ki Panama'dakinde olmayan şey...
Hala bunun içinde duruyor büyük ihtimalle.
Hı hı.
İyiymiş. Nerede peki bu?
Aa, bu nadide parça 3 gün sonra açık artırmaya çıkarılacak. Rossi malikanesinde.
Rossi malikanesi mi?
Orayı biliyor musun?
Evet. Bir şeyi merak ettim. Çok iyi korunan özel bir kara borsa müzayedesini davetiye almayı nasıl planlıyorsun?
Şey ya, bir davetiye ihtiyacımız yok desem mesela.
Ha. <laughs> Tamam peki. O kalantorlara direnecek parayı nereden bulacaksın? Evime ikinci ipoteği koydursam bile paramız yine yetmez.
Aa,
Ama evet, sen onu oradan çalacaksın ha?
hayır. İkimiz çalacağız.
Ne? Aa, hayır olmaz. Hayır abi bak ben yapamam. Ben bıraktım.
Ne?
Hayır bak ben artık bu tür işler yapmıyorum. Ayrıca piyasada bu tür bir işi gayet iyi halledebilecek daha donanımlı insanlar var.
Mesela kim?
Ne bileyim ben mesela...
Hayret bir şey.
Mesela Charlie Cutter olabilir.
Hayır, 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 kesinlikle olmaz.
Ben hep bu tür işleri bu adama yaptırıyorum.
Ne Charlie'ye ne de ismi telefonda kayıtlı başka birine hayatımı emanet edemem, anladın mı? Bu işte sana ihtiyacım var.
Hadi ama sen başka bir yolu olmalı.
Kalan süreye bakarsan yok. Ve Alcazar'a göre de yok.
Hey, merhaba aşkım, ne haber? Evet, bak olanlara inanamayacaksın. Jameson biraz önce elinde belgelerle ofise geldi. <laughs> Evet. Biliyorum, biliyorum ama görünüşe göre o Malezya işini kabul etmem gerekecek. Bir şeyler görebildin mi?
Bir grup üst tabaka, ayak takımı hırsız balo için hazırlanıp gelmiş. Ve Sullivan'dan hala bir iz yok.
Daha epey vaktimiz var. Görünüşe göre depo malikanenin arkasındaki binada bir yerde. Oradan görebiliyor musun?
Sadece üst kısmını. Kim bilir o depoya neler koymuşlardır.
Biz sadece Avery'nin haçına odaklanalım, olur mu?
Bilemiyorum. Eşine şöyle güzel bir şeyler götürmek istemez misin?
Komikmiş. Lütfen işi basit tut.
Tamam, basit. Eğer sadece ikimiz olsaydık iş daha basit olurdu.
Sam.
Şimdiye çoktan içeri girmiştik.
Ama sorunsuz olmazdı.
Sullivan'dan ses çıkmaması ihtimaline karşın yedek bir plan düşündün mü bari?
Hayır, çünkü gelecektir.
Peki ya yakalanırsa?
Sam, müzayedeyi yürüten adamları tanıyor. Lak lak ede ede üst kata çıkacak, pencereyi açacak ve biz de içeri gireceğiz. Gayet sağlam bir plan.
Aha.
Pekala, tamam. Durma, söyle.
Ya haçı kendisi için çalarsa?
Hayatta yapmaz öyle bir şeyi.
Victor Sullivan. Aynı Victor'dan bahsediyoruz değil mi?
Evet, geçmişte çoğu kişiye kazık attı ama bize atmaz.
Hayır, sana atmaz.
Bak, hiç karşılıklı oturup konuşmadınız.
Durumu basitleştirme.
Ben ona güveniyorum, tamam mı? O aileden biri. Hayır, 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 bak. Senin de ona güvenmeni istiyorum.
Tamam, tamam.
Bizim için gelecektir. Er ya da geç.
İyi ama en azından düşünmen lazım. Ya bir şey olur da üst kata çıkamayıp.
İşte. Gördün mü? Güven.
Smokinini temiz tutmaya çalış.
Sağ ol.
<laughs> Hala çıktığıma inanamıyorum. Seninle burada, kafa kafaya, İtalya'da. Ha?
Aynen ben de. Ama keşke daha stressiz şartlar altında olsaydık, değil mi?
Evet öyle.
Ama manzara bu şekilde daha bir güzel.
Oh, yani buraya daha önce de geldin ha?
Yani aslında üçüncü kez. Birkaç saçma işlerim olmuştu.
Sullivan'la mı?
Yani evet.
İyiymiş. O köprünün üzerine çıkmanın bir yolu yok.
Bak köprünün altında açıkta bir kiriş var.
Halatı oraya atabilir misin?
Saçmalama, ne demek atabilir misin? <laughs> İzle de gör.
İzliyorum.
Aa evet. Iskaladım.
<laughs> İşte her şey bilekte bitiyor. Dur bir bakayım.
Hah, gördün mü?
Evet, fena değil. İkinci bir denemeye göre.
Gördün mü?
Aa, uzmanlaşmışız.
Sıra sende.
Wow! Pekala, şimdi nereye peki?
Hey, eminim şu çıkıntıdan sallanabiliriz.
Ah, bence de. Gel yer değiştirelim. Tamam, üstüme tırman. Sıkıca tutuyorum.
Tamam.
Pekala, hadi bakalım. <laughs> İlk denemede.
Tamam ama kimse gösterişi sevmez.
Pekala, hadi Nathan. Hey, aşağı doğru inip buraya gelebilirsin.
Tam arkanda.
Tamam.
È sopravvissuto?
Şşş, bekle.
Per modo di dire, respira attraverso un tubo e forse non potrà più camminare.
Ah, bene gli sta.
Ehi, hai scommesso sulla partita?
Inghilterra vincente.
Inghilterra, traditore!
Ehi, non confondere l'orgoglio nazionale con la realtà.
Tamam. Sorun yok.
Tanrım, herifi gördün mü? Adamlar resmen ağır silahlanmışlar. Biz de silah getirmeliydik.
Sen bu işi o kadar rahat halledeceğiz ki silah gerekmeyecek.
Umarım haklı çıkarsın. Ah, onca yıl boyunca en çok özlediğin şeyler hep küçük şeyler oluyor.
Ne gibi?
Taze narenciye kokusu. <laughs> Ah, motosiklet sürmek mesela. Hep küçük şeyler ama birikiyorlar işte.
Bu iş görür. Pekala aşağı gel.
Oh, ah. <laughs> Bu inişler hatırladığımdan daha da acılıymış.
Sen bir de bana sor.
Peki ya, şu keşiflerim var ya, hani benim kaçırdıklarım. Fotoğraf falan çekmişsindir umarım.
Keşke. Helena bazılarını kaydetti ama kamerayı kurtaramadık.
Ah, kötü olmuş.
Bazı çizimlerim var ama döndüğümüz zaman gösteririm sana.
Çizimlerin mi var? Buzdolabına asılacak türden çizimler mi?
Yok, gayet güzel çizimler.
Ha, merak ettim.
Aa, burası uygun görünüyor.
Ha, sanırım riskli gibi diyecektin. Orada iyi misin?
Evet. Evet, iyiyim. Eğer kaçırsan ne komik olurdu şimdi.
Eminim olurdu. Ama ben kaçırmazdım. Hadi bakalım.
Tamamdır, sağ ol.
Nathan. Nathan.
Ne var? Ha, doğru.
Tamamdır.
İyi misin?
Evet. Nasıl görünüyorum?
400 milyon liram varmış gibi. <laughs> Hadi gidelim.
Tamam, hemen arkandayım.
Sully?
Sahtekarlarla parti yapmanın nesini seviyorum sence?
Nesini?
Kapalı mekanda sigara içmene karışmıyorlar. <laughs>
Uzun zaman oldu.
Hem de nasıl evlat?
Ölü kardeşimi hatırlıyorsun öyle değil mi?
Victor.
Vay anasını. 15 yıl.
Evet.
Seni canlı görmek güzelsem.
Hı hı.
Haçı alırken hayatta kalmasını sağlayalım, olur mu?
Evet, konu açılmışken...
Ne? Ne olmuş o konuya?
Gelin, size bir şey göstereceğim.
Şuraya bak.
Bu Avery'nin haçı.
Siz girmeden önce depodan buraya getirdiler.
Satış sırasını değiştirmişler.
Ve bunun için de bayağı para harcadılar.
Açık arttırma ne zaman başlar peki?
10, hadi bilemedin 15 dakika sonra.
Onu alabilmemizin bir yolu olmalı.
<laughs> Yüzlerce görgü tanığı gibi ufak bir ayrıntıyı unutuyorsun.
Tamam, sadece dikkatlerini dağıtmamız lazım.
Nasıl?
Nasıl mı şey? Nasılını bilmiyorum işte. Ama bunun bir yolu olmalı.
Eğer korumalar bizim haça hamle yaptığımızı görürse...
Peki ya bizi göremezlerse?
Hı?
Hayret bir şey. Sanki hiç hapishanede yatmadınız ha. Eğer halletmen gereken pis bir iş varsa neyi beklersin? Işıkların kapanması.
Işıkların kapanmasını.
Kapanmasını. Doğru.
Bu mekanın elektrik paneli nerede?
Burası havalandırma. Elektrik. Evet işte burada. Yani oraya kadar tırmanıp ışıkları keseceğiz.
Ve haçı karanlıkta alacağız.
Mutlaka acil durum jeneratörü vardır.
O devreye girene kadar karanlıkta birkaç saniyemiz olacak.
Yani ışıklar gittiğinde haçın yakınlarında bir yerde olmamız gerek.
Evet ama fark edilmeden o kadar yaklaşmamız mümkün değil.
Scusate, signore. Antipasti?
Ben almayayım.
Merhaba. Nasılsın?
Ciao.
Kafanı topla.
Bir garson fark edilmez ama.
İşe yarayabilir.
Hı hı.
İşe yarar bence. <laughs> Pekala. Ben şalter odasına gidip elektriği keseceğim.
Yani ben mi garsonum?
En iyi yan kesici sensin.
Peki.
Sen de aşağıda haça göz kulak ol, tamam mı? Beklenmedik bir şey olursa bize haber verirsin.
Anlaşılmıştır.
Pekala. Bu işi kotarabiliriz. Hazır mısınız?
Hazırım.
Pekala, beni takip edin. Bodrum katına gideceğiz.
Victor yıllar seni pek yaşlandırmamış.
Sağ ol. Hepsini vegan olmama borçlu.
Scusi?
Gerçekten.
<laughs> Oğlum yok, şaka yapıyorum.
Anlayacağınız Fransızcayı yeterince biliyorum sanıyorum. Yani en azından aksanım iyi sanıyorum. Ama birkaç ay önce kız arkadaşımla Pompidou merkezindeydik ve onlara o geçen sene aldığımız parçaları, yani şu sallanan topumsu şeyleri satmıştım. Soyut sanat saçmalığından da hiç anlamam. Neyse, o dev buz torbasının yanından geçtik ki o şeyin ne olduğunu da hiç çözemedim zaten. Ve dışarıda bir krep satıcısı gördük. Sevgilimi etkilemek istediğim için gidip şekerli bir krep söyledim. Anlarsınız ya. Une crêpe avec sucre.
Değil mi? Evet, devamı şöyle. Krep satıcısı onayladı ve sevgilim sipariş verdi. Sevgilim krepini aldı, yürüdü ve uzaklaştığı zaman krep satıcısı yanıma doğru eğilerek mükemmel bir İngilizce ile şöyle dedi: Fransızca aksanınız berbat.
È la prima volta che viene? Posso farlo? È un'impressione mia o qui sono tutti dei bastardi?
Kilere giden kapı bu. Hadi gidelim.
Aa, gösterişli mekanmış. Tabii Avrupa teknosunu çalmadan edemiyorlar.
Pardon?
Un altro pezzo della mia collezione.
İşte burada.
Pekala, hadi gidelim.
Ah, lanet olsun kitle.
Hay aksi, biraz önce açıktı ama.
Şimdi açabilecek miyiz?
Hayır, elektronik bu.
Başka bir yol bulmamız gerekecek. Ha.
Gördün mü bunu?
Kart sol arka cebinde.
Evet.
O iş bende.
Oh hey hey. Bundan emin misin? Yani burada çok fazla göz var.
Basit bir yürütme işini halledebilirim.
Pekala. Ah, ustaca.
İyi de daha denemedim bile.
Evet, belli.
Accidenti. <laughs> Bir de güvenmiyordu.
Profesyonelleri iş üstünde görmek çok güzel.
Tamam.
Pekala, şu işi tekrar deneyelim. Bunlara ihtiyacımız olacak.
Harika.
İyi şanslar.
Haberleşiriz.
Eller yukarı. Merhaba Victor.
Merhaba Nadine. Seni tekrar görmek ne güzel.
Ama bu sefer seni ben yakaladım, değil mi?
Sanırım şunun gerçek bir silah olmadığına sevinmeliyim. İş kıyafetin olmayınca seni tanıyamayacaktım.
Evet. Bilirsin işte. Arada sırada bazı işler için böyle süslenmek gerekiyor. Bu arada çok şık olmuşsun.
<laughs> Sen de hiç fena değilsin.
Çok yabancı kaldım burada. Dilimizi bilen birine rastlamak ne kadar güzel anlatamam. Amerikalı olsam bile razıyım.
O konu için ailemi suçlaman gerekiyor.
Ben de bara gidiyordum. Bir şey getireyim mi?
Evet, viski. Buzlu olsun.
Birazdan dönerim.
Nate? Duydun değil mi?
Duydum tabii. Hatun'un birine içki ısmarlattın ha?
Evet. Ve içki ısmarlayan kişi de Nadine Ross.
Nadine Rose. Bir dakika, şu kiralık ordunun sahibi mi? Neydi Coastline?
Shoreline.
Hı, doğru. Anlaşmazlık yaşamıştın hani.
Kibarca dersek öyle. Neyse ki bana karşı kin tutmuşa benzemiyor.
Ben gitmeye hazırım.
Pekala. Biz giriyoruz Salih. Sen de beladan uzak dur, tamam mı?
Bakarız.
Hazır mısın?
Evet, hadi gidelim.
Garson ve hizmetçilerin takıldığı yeri bulmak lazım.
Bir tanesini mutfağın dışına çekeriz.
O zaman mutfağın yerini bulalım.
Resmen ufak bir kasabayı beslemeye yetecek kadar yiyecek var burada.
Acaba burada düğün yapıyorlar mı?
Aha, yapıyorlar. Tam teşekküllü burası. Evlilikler, sünnet törenleri ve kara borsa müzayedeler.
Ama DJ'leri falan var mıdır?
Io e te ne abbiamo fatte di cazzate, ma sempre per questioni personali.
Già. La gente di sopra invece.
Sera ragazzi.
Siktir.
İçeride garson görüyor musun?
Ehi Massimo.
Tocca a te.
Yok, birkaç silahlı aygır var sadece.
Se stavi pensando di fregare del vino, assicurati che nessuno ti vede. C'è una vecchiaccia che non la finiva di sbraitare. Chi vince?
Sono pari.
Ah, porca puttana.
Chi è puntato?
L'Italia.
Allora butta male.
Ah, sì?
L'Inghilterra è forte quest'anno. Ho puntato su di loro.
Ya, bu da ne böyle? Bu kapı bina planında görünmüyordu.
Ah, tabii ki kilitli. Pekala, B planı. Söyledim ya, kilitli.
Yine de kontrol edeyim dedim. Kilitliymiş.
Tamam.